Ki Anadolu yakası depo çalışanıydım. Bugün haksız yere işten çıkartıldım. Deprem bölgesine gönüllü olarak gittiğim için izinsiz gittiğim gösterilerek işçiler arasında haklarımızı istediğimiz için, öncülük olduğum için L C Waikiki deposundan işten çıkartıldım. Sizden ricam, duyarlı halkımız, L C Waikiki'den alışveriş yapmayın. Koton'dan, Madame Coco'dan, Filo'dan alışveriş yapmayın. Bunlarda yaptığınız her alışveriş benim çocuklarıma götüreceğim ekmeği götürememezliktir. Sizlerden ricam L C Waikiki'den alışveriş yapmayın. Deprem yerinde beş gün kaldım. Bunlar deprem bölgesine gittiğim için beni işten çıkarttılar. En ufak bir münakaşayı dün gerekçe göstererek darp ettiler, işkence ettiler. Beni işten çıkarttılar. Sancaktepe halkı, L C Waikiki'den alışveriş yapmayın. Vücudumun birçok yerinde darp izi var. L C Waikiki deposunda işkenceye maruz kaldım. L C Waikiki'den alışveriş yapmayın. İnsan kaynaklarıyla görüştüm. Bana emrivaki kelimeler ediyor. Etmediği küfür kalmayacak şekilde konuşuyorlar. Ciddiye alınacak bir kurum değil burası. Çocuklarımın haklarını gasp ettirmeyeceğim. L C Waikiki'den alışveriş yapmayın. Sizlerden rica ediyorum. Madame Coco'lar, Filolar, L C Waikiki'ler, Kotonlar bundan sonra benim direniş alanım olacaktır. Eylem yerlerim olacaktır. Çocuklarımın haklarını bunlara gasp ettirmeyeceğim.
Hepsi aynı şirket mi?
Hepsi aynı taşımacılık yapıyorlar. Beni dün öldüresiye dövdüler, işkence yaptılar.
Sen izin aldın da mı gittin?
Sözde izin verdiler. İşçilere öncülük yaptığım için deprem bölgesine ben gönüllü olarak gideceğimi söyledim. İtiraz ettiler ilk baş.